Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bugün 4. sınıf 1. dönem 2. sosyal bilgiler yazılı sorularını çözeceğiz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sınavımız örnek bir sınavdır. Yani sınavda birebir olması gibi iddiamız yok ama benzer sorular sorulacaktır. Buna eminiz çünkü işlenen konular aynı konular. Sizlerden sadece yapmamız bu sınavı üstünden geçip tekrar etmeniz ve bilmediğiniz konulara bir tekrar göz geçirmenizdir. Evet, hazırsanız sınavımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz neymiş? Aşağıdaki kelimeleri uygun başlıklara yazınız demiş. 20 puanlık bir soru. Boşluk doldurmacı arkadaşlar. Şimdi boşluklarımızı dolduralım. Şurada kelimeler var. Bunu daha önceden size taktik vermiştim. Mesela birinci bilmiyorsanız ikinciye atlayın ya da karışıkta gidebilirsiniz. Bildiklerinizden giderseniz daha kolay yaparsınız. Biz en baştan gideceğiz. Bazı derslerimizde de tabii ortadan da gidiyoruz. Bunu bildireyim. Türkiye Cumhuriyeti'nden önceki devletimizin adı neydi arkadaşlar? Osmanlı Devleti değil mi? Şunu bir yazayım. Osmanlı Devleti. İkinci sorumuz. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir. Kazım Karabekir Paşa. Batı cephesinde yenildiğimiz tek savaş. Arkadaşlar Batı cephesinde yenildiğimiz tek savaş nedir? Eskişehir Kütahya Muharebeleri değil mi? Eskişehir Kütahya. Kütahya. Evet. Bir sonraki soru. Plansız, ölçeksiz yapılan çizime kroki denir. Şunları yazmadık. 2 Eskişehir'e 3 yazarım. Kroki denir. Kroki. Mustafa Kemal Atatürk nokta nokta çıkarak milli mücadeleyi başlattı. Nerede arkadaşlar? Samsun'a değil mi? Bandırma vapuruyla. Evet. Nokta nokta milli kültürümüze ait bir oyundur. Şıklara bakıyoruz. Şunlara da gittik. Evet, körebe. Körebe milli kültürümüze ait bir oyundur. Güney cephesinde savaşan milis halk gücüne ne denirdi arkadaşlar? Evet, düzensiz ordu bir yandan. Bu Kuvayi Milliye değil mi arkadaşlar? Kuvayi Milliye. Şuna 6 yazacaktık. Buna 7 yazacaktık. 23 Nisan 1920'de ne açıldı arkadaşlar? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tarihi aynı zamanda. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Düzenli ordunun savaştığı cephe hangi cephedir arkadaşlar? İsmet İnönü komutanlığında Batı cephesi değil mi? Evet, 7, TBMM'ye 8, Batı cephesine 9, bir tane kaldı. O da Sakarya olması lazım, 10. Mustafa Kemal Atatürk'ün gazilik unvanı aldığı savaş Sakarya Meydan Muharebesi'dir değil mi? Buraya Sakarya yazdık. Sadece Sakarya Meydan Muharebesi savaştır. Evet, bir sonraki sorularımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. İkinci sorumuz da şu şekilde. 10 tane doğru yanlış şeklinde aşağıdaki bilgileri doğru olana D, yanlış olana Y şeklinde yazacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Birinci diyor ki nüfus cüzdanlarında TC kimlik numarası bulunmaz. Arkadaşlar nüfus cüzdanlarında TC kimlik numarası ne yapar? Bulunur. Yanlış. Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kabataslak küçültülerek kağıt üzerine çizilmesidir. Değil mi? Kuş bakışı görüntüsü kabataslak çiziyorsun. Doğru. Mustafa Kemal milli bilinci ve birliği sağlamak için kongreler düzenledi. Evet. Neler düzenledi? Amasya, Erzurum, Sivas. Değil mi? Bu kongreleri düzenledi. Batı cephesinde Ermenilerle savaştık. Batı cephesinde kimlerle savaştık arkadaşlar? Yunanlarla savaştık değil mi? Doğu cephesinde Ermenilerle savaşmıştık. Yanlış. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da İzmir'e giderek milli mücadeleye başlamıştır. Nereye? Biraz önceki sorumuzda da bu vardı. Samsun'a gitmişti. Yanlış. İnsan ürünü olan insanlara beşeri unsurlar denir. Evet. Doğal unsurlar ve beşeri unsurlar diye ayrılıyordu. Doğal unsurlar kendiliğinden doğada var olan, insan yapımı olanlar ise beşeri unsurlardır. Geçmişte oynanan oyunlarımızın hepsi hala devam etmektedir. Hayır arkadaşlar, keşke devam etseydi. <laughs> Öyle bir şey yok. Birçoğu unutulmu. Ve büyük taarruzun diğer adı nedir? Başkomutanlık Meydan Muharebesi'dir. Doğru arkadaşlar. Yağmur hava durumunu etkileyen atmosfer olaylarından biridir. Evet, yağmur, dolu değil mi? Fırtına hava durumunu etkileyen olaylardandır. Kronoloji olayların oluş sırasına göre sıralanmasıdır. Doğru. Evet. Başka bakalım. Herhalde bu kadar değil mi arkadaşlar? Yanlış yaptığımız. Evet, insan biz de beşeriz <laughs> yani bu soruda olduğu gibi yanlış yaparsak da siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, üçüncü sorumuz aşağıdaki şeklin üzerine ana ve ara yönleri yazınız. Arkadaşlar şurayı kuzey kabul ediyoruz. Şurası doğu. Değil mi? Önce ana yönleri yazıyorum. Şurası güney. Bu yönde batı olarak kabul ediyoruz. Kuzey ile doğu arası kuzey doğu. Değil mi? Güney ile doğu arası arkadaşlar güneydoğu.
Güney ile batı arası güneybatı. Kuzey ile batı arası kuzeybatı. Evet arkadaşlar, ara yönleri kullanırken kuzey ve güneyi kullanıyoruz. Bu şekilde. Şöyle direkt kaydırayım. Evet, aşağıdaki haritada verilen soruları cevaplayın demiş. Arkadaşlar şimdi haritada 5 tane şehrimiz var. Sinop, Bitlis, Yozgat, Mersin, Aydın. Şimdi Yozgat'ın doğusu. Yozgat'ın doğusu neresi arkadaşlar? Bu yön. Kuzeyi. Yozgat'a göre yapacağız galiba soruları. Yozgat'ın güneyi. Yozgat'ın batısı. Yozgat'ın doğusunda ne var arkadaşlar? Yozgat'ın doğusunda Bitlis var. Bitlis şöyle büyük harflerle yazıyorum. Yozgat'ın kuzey doğusunda. Evet, kuzey doğusunda. Yozgat'ın doğusunda. Yozgat'ın kuzey doğusunda da Bitlis var. Aslında bu kaymış mı acaba arkadaşlar? Yozgat'ın neyse bu kalsın. Yozgat'ın kuzeydoğusunda Bitlis var. Haritada bir kayma olabilir çünkü ben bunu biraz büyüttüm. Ona yine geliriz. Mersin'in kuzeyinde ne var arkadaşlar? Mersin'in kuzeyinde Yozgat ve Bitlis var değil mi? Mersin'in kuzeyinde. Yozgat ve Sinop var. Bitlis diyorum. Evet, Yozgat ve Sinop var. Mersin'in batısında ne var? Aydın var. Yozgat'ın güneyinde ise Mersin var. Arkadaşlar bu Yozgat'ın batısında olsa daha doğru olurdu değil mi? Yozgat'ın ya da güney batısında. Bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Güney batı değil mi? Güney batısında. Şurayı değiştirelim, bu kaymış. Güney batı yapıyorum bunu. Güney batısında ne var? Aydın var. Şimdi anlaştık. Evet arkadaşlar. Bu yönleri mesela bakın buradan yaparken dördüncü soruyu istersek üçüncü sorudan bakın biraz önce doldurdum ya. Üçüncü sorudan faydalanabiliriz arkadaşlar. Bazı soruların cevapları bir başka soruda olabiliyor. Buna sınavda dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar? Evet, şimdi çoktan seçmeli sorularımıza geçelim. Evet, ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi kültür öğelerimizden değildir? Oyunlarımız kültür öğelerimizden, halk oyunları kültür öğelerimizden, el sanatları, ralli yarışları. Evet arkadaşlar, zaten bu soruyu okuduysanız direkt ralli yarışlarını işaretleyeceksinizdir. İkinci sorumuz, Türk ordusu milli mücadelede Doğu cephesinde aşağıdakilerden hangisiyle savaştı? Bunu farkındaysanız sınavı çözerken söylemiştim arkadaşlar. Batı cephesine Yunanlar olduğunu söylemiştim. Doğu cephesine ise Ermeniler olduğunu söylemiştim.
Evet, Batı cephesi, Güney cephesi İngilizlerle genelde İstanbul çevresinde ama arkadaşlar İngilizler Türkiye'nin her yerindeydi. Zaten İngilizler birçok şeye karışıklığa sebep olan da İngilizlerdi. Evet, Ermenilerle diye işaretliyoruz. İngilizler genelde İstanbul ve çevresine yerleşmişlerdi. Üçüncü soru. İnsanlar tarafından yapılan yapılara beşeri unsur denir. Evet, bakın doğru yanlış da vardı bu, değil mi? Buna göre aşağıdakilerden hangisi beşeri bir unsurdur? Dağ. Dağ biz yapmadık değil mi arkadaşlar? Allah Teala'nın hikmetiyle deniz, göl ve köprü. Arkadaşlar bunlardan hangisini insan yapıyor? Köprüyü insan yapıyor değil mi? Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi milli kültür öğelerimizden biri değildir? Baklava, aşık oyunu, körebe, Noel Baba. Arkadaşlar bizim böyle bir kültürümüz yok. Noel Baba tamamen Almanların kültüründe var daha doğrusu. Bütün dünyaya yayılmış bir akımdır. Bizim kültürümüzde körebe, aşık oyunu, baklava, seksek ve benzeri halk oyunları, el sanatları gibi öğeler vardır. Noel Baba bizim kültürümüzde yoktur arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele sırasında savaşan kahramanlardan değildir? Sütçü İmam, Şahin Bey, Ali Saip Bey, Nene Hatun. Evet arkadaşlar, bunu da görmüştük milli mücadele dönemi kahramanlarından. Sütçü İmam Maraş'ta, Şahin Bey Antep'te, hatta Şahin Bey diye ilçesi var. Nene Hatun da Erzurum ve çevresinde değil mi arkadaşlar? Cevabımız ne olur o zaman? Ali Saip Bey'dir. Evet, şimdi bu şahıslarla ilgili ve bu milli mücadele döneminde ünvan alan şehirlerle ilgili bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele sırasında ünvan almamıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki milli mücadele döneminden sonra bazı şehirlere Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ünvan verilmişti. İşte bunlar mesela Maraş'a Kahramanmaraş, değil mi? Urfa'ya Şanlıurfa, Antep'e Gaziantep ünvanı verilmişti. Ama Konya'ya herhangi bir ünvan verilmemiş. Onun için yanıtımız Konya. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağımız bu kadardı. Bu sınav sizlere bir örnek sınavdı. Evde kendinizde işte çalışmanız için sizlere böyle bir şey hazırladık. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın. Biliyorsunuz ki her şey paylaştıkça güzeldir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.